Herkese merhaba arkadaşlar. Yine tekrardan çok güzel bir oyunla karşınızdayız. Squid Game oynayacağız. Hepiniz hazır mısınız? Ama önce ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olup videoyu beğeniyoruz arkadaşlar. Evet. Çok güzel bir fikrim var. Ben şuraya bir bomba atsam da hepsi ölse, bütün parayı alıp gitsem ne olur? <laughs> Ben kendimi göremiyorum. Hah, buradaymışım. Tamam, gözlüklerimden tanıdım kendimi. Bir çekilir misiniz şuradan? Üstüme çıkıp durmayın. Vallahi hepinizi bir geberteceğim ondan sonra. Konuşamadım da. Bir çekilin. En önde gitmem gerekiyor. Bu oyunu geçmem lazım. Tamam mı? Hepinizi öldüreceğim. Görürsünüz siz. O paranın hepsini alıp kaçacağım buradan. Ve oyun başlasın. Bekliyoruz. Nereye geldik? Oo, şu çirkin ablanın yanına geldik. Uf ya, hiç sevmiyorum onun tipini de. Tipi bir değişik böyle ya. Neyse, şuraya sıraya gireyim de ben en iyisi. Çekilin, sağıma soluma gelmeyin. Şu tarafa doğru gideyim bir de. Şşt, sarışın, çekil şuradan. Çekil gözümün önünden. Gelmeyin diyorum bu tarafa. En önce ben bitireceğim. Hepinizin ölümünü izleyeceğim ondan sonra. <laughs> Bugün kendimi çok kötü biri gibi hissediyorum ya. Yeşil ışık yandı. Tamam, devam edelim hadi. Ben size söylüyorum, siz kırmızı ışıkta yürüyeceksiniz. Tamam mı arkadaşlar? Bak, duyuyor musunuz beni? Şşt, hepinize diyorum. Tamam. Kırmızı ışık dediğiniz zaman yürüyeceksiniz. Yok mu yürüyen? Ha, oh ne güzel oldu. Bir tane bir tanedir. Ha, gitti o da. <laughs> Tamam, durun siz. Tamam. Kırmızı da devam edin. Devam edin hadi. Oo, şu çirkin ablanın yanına doğru gidiyoruz. Hiç sevmiyorum seni, biliyor musun? Çok çirkinsin. Evet, devam ediyoruz. Ni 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 ni. Aa, durduk. Durduk, durduk. Devam, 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 devam. Anladığım kadarıyla bizim bir ekip olmamız gerekiyor. Evet, siz öndeki, öndekiler, sağımdaki de varmış. Tamam, dur bakayım ben. Ha, tamam. Dur, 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 dur. Şimdi biz ekip olacağız bir sonraki oyunlarda, anlaşıldı mı? Duydunuz mu beni? Vallahi bak çelme takarım, düşersiniz ondan sonra. Tamam mı? Şşt, duydun mu beni delikanlı? Bak ben geçtim. Tamam, sen de geldin mi? Bakayım şuradan bir kendime bir ekip seçmem lazım bir. Bir dolanayım bir. Bakıyoruz. Gel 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 gel, bak seni de sevdim, gel. Koş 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 koş. Hadi. Gelebilirsin. Tamam ya, geri kalanınız ölebilir artık. Ben ekibimi kurdum sayılır. <laughs> Şimdi sizin ölmenizi izleyeceğim. Evet, hadi bakalım. Bir sonraki oyuna geçmek istiyorum. Haydi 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 haydi. Ekibi kurduk bir. Şimdi ben buradan izleyemiyorum sizin ölümünüzü. O yüzden dolayı şu çirkin ördek yavrusunun yanına çıkmak istiyorum. Şuradan bir deniyoruz. Evet. Hadi bakalım. Aa, manzara çok güzel. <laughs> Evet ablacığım, tamam. Seninle birlikte ben de bakıyorum. Tamam, ben şimdi bunların hepsini ispiyonlayacağım sana. Dön, hepsini öldür. Öldür, öldür hepsini. Tamam. Bitsin gitsin. Yeni oyun başlasın. Anlaştık mı? Tamam, öldür. Bak hepsi kımıldıyor. Bak bak bak. Şu sağ taraftaki var ya, sağ taraftaki. Hah, o işte o kımıldıyor. Zıplayıp duruyor. Şşt oğlum, hey.
Sen neyi kımıldayıp duruyorsun? Neyse ya, bahane ya. Beni ne ilgilendiriyor? Hepsi ölecek nasıl olsa. <laughs> Bugün çok kötüyüm, çok kötüyüm, kötüyüm. Ben kötüyüm, kötüyüm, ben kötüyüm. Şşt, çekil lan. Hop. Hah, şöyle söz dinle. Aferin sana. Ne oldu, ne diyor şimdi? Görünüşe göre neyse geçti. Tamam bakalım şimdi takım oyunumuz var mı? Ah, konuşamadım da. Evet, başa alıyorum. Evet, şimdi bakıyoruz takım oyunumuz var mı? Çizgileri takip ederek kurabiyeleri, kurabiye kırılırsa eğlenirsiniz. Aa, bu da tekmiş. Lan ben sizi niye tuttum o zaman? Allah Allah. Tutmamam gerekiyordu işte. Aa, şeklimiz geldi. Neyse buna şükür, Allah'tan şemsiye falan gelmedi. Şemsiyenin sonu çok kötü arkadaşlar. Sakın şemsiye falan gelmesin, <laughs> seçmeyin sakın. <laughs> Yavaş yavaş titremeden elimiz yapıyoruz. Şunu bir halledeyim, ondan sonra hepinizi öldürmem gerekiyor. O parayı alıp buradan çıkmak için. Tamam, son bir hamlem kaldı, evet. Aa, çok güzel yaptım. Evet. Tamam bakalım. Lan siz niye yaşıyorsunuz? Hepiniz mi yaptınız? Oha be. Hepiniz mi yaptınız ya? Yani bu kadar olmaz ya. Tövbe. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ha dur şuradan geçeyim bir. Çekil. Şşt, çekil dedim sana. Allah Allah. Ne diyor? Hadi şu kurabiyeleri görelim. Görelim hadi. Vallahi görelim. Benimkinin tadı çok güzel. Çok güzel. Ben onu erittim. Hmm, ne diyor? Hmm, diyoruz ve tırmanmaya başlıyoruz. Galiba kaçmamız <laughs> gerekiyor. Lan adamı kandırmayın. Dinlenme vakti diyorsunuz. Burada kesin ölümüz çıkacak ya. Şu arkadan bir tane gerizekalı takip edip duruyor beni. Bu, bu manyak da ikide bir önüme çıkıp duruyor ya. Şu tarafa doğru gideyim. İyi gecelermiş. Ha, sana da iyi geceler. Öldüreceksiniz bizi burada. Öldüreceksiniz. Ölmek istemiyorum. Parayı alıp gitmek istiyorum. Şu köşeye gideyim de be. Dur bakayım bir. Bir tane de sopa al eline. Ne veriyorlar? Vallahi sopa veriyorlar. <laughs> Karanlık oldu. Çok korkunç. Sağımdan solumdan gelen var mı? Hiçbir şey göremiyorum. Dur şu kafaların görüyorum sanki. Ha, arkam dönükmüş. <laughs> Arkam dönükmüş Allah'ım. Şu tarafa doğru bir bakayım bir. Dön dön, öbür tarafını dön. Allah'ım. Sen nereden çıktın be? Bak bak, o da arkasını dönüyor. <laughs> Biraz daha duruyorum. Az kaldı, az kaldı. Evet. Vallahi geliyor arkamdan. Yemin ederim geliyor arkamdan. Lan gelme. Gelme git bak, vallahi kafana indiririm. <laughs> Aşağı düştü. Gelme vallahi gebertirim seni. Vallahi bir daha düştü. <laughs> Ay çok eğlendim ya. Ha, nerede o? Nerede? Ha, gitti vallahi. Tamam dur. Şu aşağı doğru bir bakayım bir. Etrafı kesiyoruz. Şşt, şşt. Hey oradaki bak şu tarafta da biri var. Onu da öldürsenize. Bak bu tarafta da var. Dur bakayım bir. Şu kırmızılı ne bunlar? Arkalarında kuyruklar. Başka bir şey mi yapıyorlar? Kuyrukları mı belli değil. <laughs> Bu salak yine geliyor. <laughs> Gelme oğlum, gelme gelme. <laughs> Aa, abi senin senin şeyin çok fazla ya. Ya sen ne kadar vurursan vurayım, yok yok en iyisi kaçmak. <laughs> Bak gel seninle ittifak kuralım gel. En güçlü olan gece hayatta kalsın. Vallahi ben kaldım. Güçlü falan değilim ama kaldım. Gel gel tanışalım gel. Selamünaleyküm. <laughs> Bakıyoruz. Ey kaç kişi ölmüş? Ya bir sürü adam kalmış burada ya. Ölen olmamış ki. Niye kandırdınız bizi? Bak gene geldi bu saf ya. Ya oğlum bir git yürü yanımdan ya. Kocaman kanatları var zaten. Önümü göremiyorum senin yüzünden. Ne diyor bakalım bir? Ee, evet, evet, evet anladım anladım. Tamam anladım ben. <laughs> Ok işaretlerini takip etmemiz gerekiyormuş arkadaşlar. Yani bu cümlelerden bunu anlamış. Aa, good luck diyor. Tamam bunu anladım. İyi şanslar diyor. Evet şansa çok ihtiyacımız var. Devam edelim. Hadi gidiyoruz. Tamam çıkıyoruz çıkıyoruz çıkıyoruz. Ha, bu merdiven bitmez. İyi ki gerçek hayatta çıkmıyorum ben bunu. Çok zor. Hiç sevmiyorum merdiven çıkmayı. Aa konuşamadım yine. Merdiven çıkmayı hiç sevmiyorum arkadaşlar. Bu da sanki çok kibar oldu ya. Neyse hadi devam edelim. Ya bak öndekiler, size bir şey söyleyeceğim. İnşallah o arkadaki kuyruktur. Koku falan <laughs> salmıyorsunuzdur. <laughs> Vallahi burnumuza burnumuza hiç hoş olmaz arkadaşlar. Lütfen şurada güzel güzel oynuyoruz. Oyunumuzu oynuyoruz, tamam mı? Tamam geç hadi geç, burnumu kapattım ben. <laughs> Ya önüme geçip durma. Sağdan sağdan soldan soldan gidiyor. Ne var şurada, boşluk var. Tamam hadi. <laughs> Ay çok eğlendim ya, düştüm. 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 Niye bu ok işareti tersini gösteriyor? Ben mi yanlış gidiyorum acaba ya? Neyse fare sürüsünü takip ediyoruz. Bu kokulular önde gidiyorlar. <laughs> Demek ki doğru. <laughs> Evet arkadaşlar, yolu kaybediyorsanız ne yapıyorsunuz? Kokuları takip ediyorsunuz. <laughs> Kokuları takip ettiğimiz zaman yolu buluyoruz. Ee, çok dikkat edeyim de şu aşağı inmeyeyim ya. Şu kokuları hmm, kaybetmemem gerekiyor. Evet. Evet vallahi. Ah düşüyordum. Düşüyordum yavaş. Ah. Evet. Az kaldı az kaldı hadi. Hadi hadi lütfen. Lütfen. Çekil şuradan. Çekil, dikkatimi dağıtıyorsun. Gerizekalı.
Oo, şu köşeden gideyim. Oğlum bir çekil. Vallahi dışarıda seni bir bulayım, geberteceğim seni. <laughs> Ay Allah'ım çok eğlendim ya. Gerçekten çok eğlendim. Aa, sen de mi kurtuldun? Allah'ım kanatlı şeytan. Bu da kurtulmuş ama bunun kurtulmaması gerekiyordu. Kurtulamadım şundan bir. Ne yapıyoruz? İp mi çekiyoruz şimdi? Karşıya bakayım bir kimler var. Önce bir düşmanımızı bir görelim bir ya. Yapısını bir görelim ki ona göre bir strateji belirleyelim değil mi arkadaşlar? <laughs> Ne diyor? Bol şans diyor. Zaten işin gücün bize bol şans dilemek. Ne yapıyoruz şimdi? Dur bakayım. Bunlar bir şey yapıyorlar ama. Ha, ben galiba ters duruyorum. <laughs> Evet, bu tarafa doğru dönmem gerekiyor. <laughs> Allah'ım, Allah'ım. Tutun, tutun, tutun. Vallahi önde ben gidiyorum. Lan! Ben gideceğim ben. Çabuk çekin. Çekin, çekin. Çekin. Vallahi ilk başta aşağı gümbürtüye ben giderim. Sonra gelirim hepinizi öldürürüm. Duydunuz mu? Çekin. Bak çok az kaldı hadi. Hadi canlarım. Hadi canlarım. Hadi ha gayret, ha gayret. Bak vallahi arkama da bakamıyorum. Onların durumunu da göremiyorum. Her şey kontrol altında. Tamam. Tamam. Yok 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 bırakmadım ben. Bakmadım bakmadım. Tamam devam edin. Buna rağmen ayakta durabiliyor musun? Etkileyici. Durabiliyorum tabii. Duruyorum tabii ki de. Ne zannettin sen beni? <laughs> Allah Allah. Aferin çocuklar, aferin. Takım oyunumuzu da yapmış olduk. Şimdi ne var? Aha, camlar var. Vallahi bu camlara pek güvenmiyorum. Elimde böyle şık şık sesi yapacak bir şey de yok. Ben buradan geçemem ama neyse şunu takip edeyim bir hadi. Ah! Ne olursun, ne olursun, ne olur. Ay ay ay! <laughs> Neyse bir sonraki oyunda görüşmek dileğiyle.